Yağlama sistemi. Yağlama sistemine motorda şunun için ihtiyaç duyulur. Motor parçalarının yüzde yüzüne yakını demir metal parçalardan imal edilmiş ve birbirlerine sürtünerek çalışan parçalardır. Dolayısıyla biz biliyoruz ki sürtünmeden dolayı aşınma ve ısınma meydana gelir. Özellikle motor içerisinde birbirine böyle sıklıkla sürtünen işte piston yüzeyleri, silindir yüzeyleriyle veya krank yatakları piston kollarının yataklarıyla birbirlerine nüfuz etmiş ve tamamen birbirine sürtünerek çalışan parçalardır. Eğer bu parçalar direkt birbirine sürttürülürse aşınmanın ve ısınmanın önüne geçemeyeceğimiz için motor kısa bir süre sonra nar haline gelir, ergime noktasına gelmiş metal parçalar birbirlerine kaynar ve kalırlar. Artık motor kocaman bir demir yığını halindedir. Yağlama sisteminin görevi birbirine sürtünerek çalışan demir parçaların yüzeylerini yağlayarak ısınmanın ve aşınmanın önüne geçebilmektir. Bu birinci görevi. İkinci görevi motor parçalarının soğutulmasına yardımcı olabilmek. Üçüncü görevi piston ve silindir yüzeyi arasındaki boşluğu doldurarak kompresyon kaçağının önüne geçmektir. Ve en son görevi de yağlama sisteminin motor parçalarında küçücük metal parçalarının kopması sonucunda biriken pisliklerin temizlenerek kartere indirilmesidir. Motor yağına depoluk eden parçanın ismi karterdir. Motorun en alt kısmını kapatır ve motor yağına depoluk eder. Sistem şöyle çalışır. Motor çalışınca yağ pompası karterdeki yağı emerek yağ pompası karterdeki yağı emerek motordaki yağlama kanallarına pompalayacak ve yağlanması gereken yüzeylere yağı oluşturacak, ulaştıracak. Orayı yağladıktan sonra tekrar süzülüp aşağıya inecek. Dolayısıyla metal parçaların ısısını biraz üzerine almıştır. Sonra tekrar kartere inecek. Karter de zaten yapısı gereği motorun en altında olduğu için altından geçen rüzgarın etkisiyle yağ soğutulur, tekrar devreder. Bu sürekli devir daim motor parçalarının soğutulmasına da yardımcı olur. Motordaki yağ ve yağ filtresi özellikle belli kilometrelerin sonunda değiştirilmelidir. Çünkü yağ eksilmemiş olsa bile kayganlık özelliğini kaybeder, artık su gibidir. Dolayısıyla metal parçaların birbiri yüzeyinde kaymasını sağlayamayacağı için yağ iş görmeyecektir. Belli kilometrelerin sonunda yağ değiştirilmelidir. Yağ değiştirilirken araçta sizin aracınıza uygun olan aracın kullanma el kitabında tavsiye edilen numarada olmalıdır. Çünkü her araçta aynı yağ kullanılmaz. İşte yağlar yirmi kırk, on elli gibi numaralarla numaralandırılmışlardır. Sizin aracınıza uygun olan yağ neyse o numaradaki yağı aracınıza koyabilirsiniz. Yağlama sistemi ile ilgili özellikle motor çalışıyorken dikkat edilmesi gereken önemli bir husustur. Aracın gösterge panelinde yağ lambası sembolü vardır. Çaydanlığa benzer ve kırmızı renkle sembolleştirilmiştir. Aracın kontağı açıldığında bu ışığın yandığını görürsünüz. Marş yapılıp motor çalıştıktan sonra yağ lambasının muhakkak sönmüş olması lazımdır. Şayet motor çalışıyor iken yağ lambasının yandığı görülürse araç kesinlikle güvenli bir şekilde durdurulup ve motor stop edilmelidir. Çünkü yağ lambasının yanması motorda yağlamanın yapılamadığını ifade eder. Yağlama yapılamıyorsa metal parçalar direkt birbirine sürtünüyordur. Zaten siz stop etmezseniz motoru biraz sonra kendiliğinden stop edeceğini görürsünüz. Artık çok geçtir. Araç yatak sarmıştır. Ve yağlama sisteminin çalışmaması sonucunda meydana gelecek arızalar genelde aracın fiyatının üçte biri maliyetinde tamir ettirilebilir. Küçük bir detay gibi görünür ama kesinlikle çok önemli bir husustur. Yağlama lambası yanıyorken kesinlikle ama kesinlikle motor çalıştırılmamalıdır. Ve motorun yağ kontrolü günlük bakımda kontrol edilmelidir. Yani aracınıza, gerçi bu çok uygulanıyor mu bilmiyorum ama günlük bakımda yağ seviyesi kontrol edilmelidir. Yağ seviyesi kontrol edilirken bu elimde gördüğünüz metal parça yağ çubuğudur. Ve bunun üzerinde maksimum ve minimum çizgileri vardır. Bazılarında çentik, bazılarında çizgi, bazılarında da bunda olduğu gibi metal yansıtılmış maksimum ve minimum seviyeler belirlenmiştir. Araç düz bir zeminde park edilir ve motor stop edilir. Birkaç dakika yağın tamamen kartere süzülmesi beklendikten sonra yağ çubuğu yerinden çıkartılıp kuru bir bez ile temizlendikten sonra tekrar yerine takılır ve tekrar çıkartılır. Eğer motor yağı şu iki çizgi arasında bir değerde ise, maksimum veya minimum çizgileri arasında bir yerde ise motor yağ seviyesi iyi demektir. Ama minimuma yakın veya bitmiş veya maksimumun üzerinde ise o zaman motor yağının fazla veya eksik olduğu görülür ki yağlama sistemindeki yağın azlığı gibi çokluğu da bize problem olacaktır. Motorda yağın ne az olması ne de fazla olması istenmez. Muhakkak maksimum ve minimum çizgiler arasında herhangi bir yerde olmalıdır.
Motordaki yağ seviyesi fazla ise eğer motor yağ yakacaktır. Yani yakıtla beraber yağ da yanacaktır. Ya da krank milinin silindir bloğundan çıktığı yerde krank keçesiyle yataklandırılır ki oradan yağ falan sızmasın dışarıya. Eğer motora fazla yağ konulmuşsa yağın basıncı da fazla olacağı için krank keçesini bozar ve krank keçesinden artık sürekli yağ akıtıyordur. Bu da sık sık yağın azalmasına sebep olacaktır. Yağ seviyesi az ise eğer, motor yağının seviyesi azalmış ise yağlama tam yapılamayacağı için sürtünmeler artacak, motorun hararet yapmasına sebep olunabilir. Dolayısıyla motor yağı ne fazla ne de eksik olmalıdır.